Of kankam, bir araba oyunu bulmuşum. Efsane demek isterdim ama değil amına koyayım. Sadece zaman öldürmelik, böyle chill takılmalık bir araba oyunu. Oynanışı basit, tek parmak böyle koyuyorsun arabanın üstüne. Sağ sol yapıyorum, biraz oynadım. Hatta geliştirmelerimizi yapalım şöyle. Mesela 2 level oldu araba. Bir modifiye edelim, çıksın o. Ne oldu? Güzel oldu. Değişti değişti. Biraz daha yükseltirim ben bunu. 2 paramız var, biraz kastım. Biraz dediğim amına koyayım. Maden yapmış gibiyim. Şuna bak. İyi kasmışım. Direkt 3 level oldu araba. Çıksın. Değişiyor değil mi araba? Amına koyayım, görsel hafızam hiç yok benim. Değişiyordur ya. Sanırım bu kadarmış aynen. Bir girelim. Şu interneti ben bir kapatayım kardeşim. Şunlar da bir dursun. Ya amına koyayım, direkt reklamı yedik. Kafayı yersin. Basit. Parmağını koyuyorsun arabanın üstüne. Sağ sol yapıyorsun. Amına koyduklarım, çıkın da bir önümden. Ana! Eleman uçtu la. Ben niye... Ya aslında iyi oynuyordum. Şimdi harita değişti biliyor musun? Level atlayınca benim harita da değişti. Bu haritada oynamadıydım. Yarak gibi haritaymış bu arada. Göz yoruyor. Şu arabanın götüne girdiğin zaman onun rüzgarını alıyorsun. Şu şekilde rüzgarını alacaksın. Bir de şunun rüzgarını alayım. Öf, uç. Böyle geriden gelirim. Ananızın. Neyse yani küfür etmeyelim kardeşim. Küfür hoş bir şey değil. Tavsiye etmiyorum küfürü. Ama çok rahatlatıyor. Gerginsiniz. İnanılmaz rahatlıyorsunuz. Bak amına koydum adamların, gördünüz mü? Şimdi yeni araba alıyoruz. Yok, daha 3000 almamız lazım. Video filan izletiyor da siktir et videoyu, şimdi izlemeyek. Zaten parayı da video izleyerek kastım. Ya orospu çocuğu, interneti kapattım, yine reklam sokuyorsun götüme. Şuna bak. Bol reklam veriyor bu tarz oyunlar. Onu fark ettim. Ama oyun hoş ya. Zaman geçirmek için birebir. Play Store'daki popüler boktan oyunlardan iyidir. Gerçi bu da popüler de yine onlara göre bir tık daha iyi. İşte bikinili kız koşturma veya iyi kız, kötü kız. Öyle boktan oyunlardan yine iyi. Anasının amı. Ben niye o kadar uzağa uçtum? Şunun götüne girdik mi olay biter. Turuncunun götüne girersem olay biter. Bir de şunun amına koyayım, adam üstüme düştü la. Ya sikeyim ya. Kaçıncı oldum ben? Üçü göremedim ki. Aşağıya bakıyordum. Open. Açalım şunu. Güzel.
Ya orospunun oğlu ya. Nasıl yaptı onu anlamadım ama götüme yukarıdan girdi. Böyle kanattırmalı bir şey yaptı. Yok oldum. Oğlum bunların araba çok hızlı ya. Şuna bak git. Şu aradan geçtim mi olay. Ananızı sikerim ama sizin ha. Salın lan. Ha ben de ona yaptım aynısını. Ama ben zararlı çıktım ama. Şş, abi çıkın la, bir çıkın la. Bu ikinci veya üçüncü olacağız. Şu elemana yetişmek biraz zor. Rüzgarını alabilirsem geçerim ama bu kadar uzaktan da rüzgar mı alınır amına koyayım diyebilirsiniz. Alınıyormuş. Birinci olduk. Güzel. Şu diğer arabayı bir açayım da. Onunla da oynamak istiyorum. Kaç? Son bir yarış daha kazandık mı o arabayı açarım. Bunu geliştirmeye bile gerek yok daha fazla. Para harcamayak. Salacağız zaten arabayı. Çık hop, rüzgarını alırsam bu oyun biter. Ver rüzgarını. Amına koyayım, o benim rüzgarımı aldı. Bunlar ilk başta çok hızlı kalkıyor. Arabalardan herhalde ama bu kadar hızlı da kalkmazsın orospu çocuğu. Üf. Üf. Oğlum çok iyi lan ama. Harita falan kötü falan dedim de iyiymiş. Sarıyor. La çık la çık la önümden ana. Ver rüzgarı, ver rüzgarı. Geçtim onu, geçtim onu. Hadi lan. Birinci miyim? Birinci miyim? Birinciyim. Vallahi burun farkıyla geçtik. Burnumun büyük olması işe yaradı ilk defa. Hadi bak. Ver, diğer arabam nerede la benim? Max mı yapmamız lazım diğer arabayı alabilmemiz için? Ben böyle oyunun... Ha yok la, almışız. Sövecektim ha. Ha, arabayı almak için bir de yarışıyoruz. Desene. E geçemezsem yarrağı yedik. Şöyle daralalım da bari. Alacağım oğlum o arabayı. Anahtarına kapışıyoruz. O anahtar benim. Hem arabanı alırım hem saygını. Aa, respect. Kimileri için saygı daha önemlidir. Kral. Gel bakayım. Amına koyacağım şimdi. Şaka yaptım amına koyayım. Niye şey yapıyorsun ki? Rüzgarını alırsam bu oyun biter. Hadi ver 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 rüzgarı, ver rüzgarı, ver rüzgarı oğlum. Finish mi? Finish mi peki? Ben orada çarparım. Ben biliyorum kendimi. Çarpmadım. Ver anahtarı. Ya da yok, araban sende kalsın. Saygın bana yeter demek isterdim ama araba lazım kral, biliyor musun? Şimdi bunu alacağız ama önce bir garaja gidelim. Ne alaka şimdi? Diğer araba nerede?
Kral diğer arabayı niye alamadık ya? Ben anlamadım. Ben diğer arabayı istiyorum oğlum ya. Dur bunu bir geçelim de belki verir. Uf. Oğlum lavaya amına koydum ne oldu ya? Bana oynuyorlar bunlar. Neyse oyunda şöyle bir şey var. Geri düştüğünüz zaman arabalar sizi bekliyor. Siz de bak önüme kırdı. Bak oşluk yapıyor bunlar. Arkadan gelip rahatça birinci olabiliyorsunuz. Bak bu güzel. Birinci miyim peki kardeşim? Birinciyim bak. Çok arkada kalınca size tur bindirmiyorlar. Sizi bekliyorlar aksine. Öyle bir şey yapmışlar. Hep arkada kalacaksın o yüzden. Sonra bir finish'e doğru hızlanıp geçeceksin de kardeşim. Şu arabayı ben değiştirmek istiyorum ya. Neyse bir tur daha atak. Oğlum hepsi gitti de. Bozar mı sanma. Oo bunlar malmış ama. Onlar orayı siksen geçemez. Ama ben de burayı geçemem. Vay amına koyayım. Elemanlara mal dedik. Asıl mal biz çıktık. Yapay zeka bizden akıllı amına koyayım, bu ne? Geçtim onu geç. Ah be, hızımı kesti. Önünüze kırıyor ya. Orospu çocuklar öyle bir şey yapmışlar. Arkadan gelirken böyle sağ ben onu yıkılabiliyor sandım. Yolun yarısındayız. Beni bekleyin la. La beni bekleyin kardeşim la. La kardeşlerim beni bekleyin la. Gözünüzü seveyim. Siktirin gidin amına kodumun çocukları. He hayırdır lan siz? Comeback'in kralını yapalım. Şöyle sağ sol yapak da rüzgarımızı alamasınlar. Tamam. Kötü. Kolay. Zaman geçirmek için birebir oyun işte amına koyayım. Güzel oyun. Zaman öldürmelik. Taşaklı bir oyun. Ne verdin? Sürekli teker alıyoruz. Jant mı alıyoruz? Teker mi alıyoruz? Bir şey alıyoruz da. Diğer arabayı açabilmek için büyük bir ihtimalle bunu fulllemek lazım. Dur fullleyebiliyoruz mu? Bakalım. Çat. Çat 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 çat. Yo. Hiçbir şey anlamadım. Para yetmiyor ki. Kral çok saçma ya. Tamam hadi bir yarış daha atayım da. Oğlum biz anahtarına gerçi orada o laf etmeyecektik ya. Araban sende kalsın, saygın bana yeter dedik de. Demek ki ondan vermedi. Amına koydu. Ne saygısı, ben arabayı istiyordum ve onu şekil olsun diye dedim.
Ops. Önüme kırma. Oç. Önüme kırma. Hadi lan. Çık çık çık. Ver rüzgarı, ver rüzgarı. Kardeşim o seni yavaşlatır ya. Beni de yavaşlat da sorun yok. Yalnız geçer bunlar beni. Geçecek. Çok erken birinciliğe oturduk oğlum. Rüzgarımı alacak, geçecek şimdi eleman. Verme rüzgarı. Bu kadar basit. Ya ben yarışçı olmak için doğmuşum ya. Diğer arabayı oğlum, diğer araba diyorsun ama arabayı vermiyor ki. Sadece geçiyoruz. Açabiliyoruz mu? Açamıyoruz. Tokarlar ben bir yarışta atarım, bekle ya. O arabayı açayım da. Ondan sonra kapatacağım, dur. Uçtu la bunlar. Bana para lazım, para. Borç isteseydik açamaz mıydık? Uy, sahneyi kes. Kafama oturma. Çok güzel. Geç. Ay. Ben onu görmedim ama. Ama ben onu görmedim. Bunlar önceden bilgi almış. Ben şu aradan kaçardım da kaçamadım ya. Sal beni, sal beni, sal beni. Oğlum finişe geldik lan. Lan finişe geldik lan. Ver rüzgarını ver. Ya, ya oç ya. Neyse. Para aldıysak yeter. Top mop atıyor kardeşim. Bu nasıl bir yarış la? La trenin içinde gidiyoruz la. O ne la, ben nasıl birinci oldum? Yani basit bir oyun. Geride kaldığınız zaman rakipler sizi bekliyor, bitirmiyor. 300 oldu. Şu arabayı açarım. Sonra siktir olup giderim. Şunu açacağım. Daha hoşuma gitti. Neyse. Vay. Vay. Bunda da sonra. Sonra sonra. Yeter ama. İyiydi ama. Oyun güzel. Zaman öldürmelik çok taşaklı bir oyun. Güzel yani, sarıyor. Akıyor.